Tamam.
Gelmedi henüz. Birazdan gelir. İş. Twitch'te geldi.
Dur bakayım ben. Şöyle bir açayım. Sen biraz...
Twitch'te açıldı da niye ekran gelmedi? Ekranı paylaşıyorsun değil mi Twitch'te?
Evet.
Skype'ten kapatsana ekranı.
Ha, doğru şimdi.
YouTube'da da gözüküyor. Tamam.
Şu an iki tarafta da yayın var mı?
YouTube'da tamam. Evet. Twitch'te çevrim dışı diyor ama yayın şeyi ha tamam, o da tamam.
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
İyi. Bundan sonra ben oyun... Dur bakayım Pinky kasacak mı? Şey yapacak mı?
Bir daha konuşsana.
Ses. <clears throat> Ses. Bakalım YouTube'dan gelecek mi? Geliyor mu ses? Nasıl? İyi mi?
Az önce bir garip geldi sesin de.
Garip mi geldi?
Normal şu an.
<clears throat> Sen beni oradan dinle bence. Benim sesimi şu an kapat, yayından dinle. Biraz geç dinlersin ama olabilir. Ses deneme 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon. Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
İyi. Ama işte onların bence title'ları, başlıkları, böyle keşfeti gibi bir şey de vardır onun ha.
Keşfeti işte bu kategoride Counter Strike seç dedim ya sana o. Yayın dilinde İngilizce bu arada şu an Twitch'te.
Ha.
Onu da düzeltmek lazım.
Neymiş anlamadım.
Yayın dili İngilizce zaten.
Rig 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 rig. Dur bakayım. Tamam, şimdi bunu bir durduralım.